Herkese kliniğimden merhaba. Ee, yanımda altı hafta önce kol germe ameliyatı gerçekleştirmiş olduğum hastam var. Şimdi hastamın biraz hikayesinden bahsetmek istiyorum. Hastam geçen sene e, dış merkezde bir kol liposuction ameliyatı e, olmuş.
Evet.
E, tabii kol liposuction ameliyatı deri kalitesi iyi olan hastalarda e, benim de yaptığım, sık tercih ettiğimiz ameliyatlardan bir tanesi. E, fakat hastamızda ameliyat sonrasında liposuction alanlarında e, bazen e, bazı sarkmalar gerçekleşmiş. Bu yüzden de bizden çok uzun izi olmayan, yani uzun çok izi çok uzatmayacağımız bir kol germe isteğinde başvurmuştu. Şimdi ben e, hastamın e, hastamın yüzünü göstermeden kendisinden e, ameliyat sürecini aslında duymak istiyorum birazcık.
Hı hı.
Şöyle kolu da şey yaparsak tam gösterelim. Nasıl geçirdiniz ameliyat sürecini?
E, çok rahattım doktor hanım. Yani e, liposuction'dan sonra benim e, ağrılarım olmuştu.
Diğer kola da bakalım.
Aynı şeyi yani normal ameliyatın ilk gecesi bekledim ben. E, e, ilk gecesi rahatsız olurum diye. Ama ilk geceden başlayarak çok rahat bir ameliyat süreci geçirdim. O zamandan beri hiçbir ağrım yok. Hatta kızım e, çok şaşırıyor. Yani sen nasıl ameliyat oldun diye. E, hiçbir ağrım yok. Sadece işte narkozun verdiği bir mide bulantısı oldu o akşam. Onun haricinde ikinci günden itibaren ben hafif hafif başladım her şeye.
Aha.
Her şeyimi zaten kendim yaptım. İkinci gün e, ikinci gün e, şeyi e, çamaşırlarımı kendim indirip kaldırıyordum zaten ikinci günden itibaren.
İyileştirebilirsiniz kolunuzu. Deneyimleriniz diğer hastalarımız için önemli oluyor. Korkuyorlar, ediyorlar.
Evet.
Çok teşekkürler bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Sağ olun.